Yani akıllardaki tabii ilk soru hani seçimler ve seçim sonuçlarıyla birlikte bu mevcut ekonomi politikalarından, sıkılaştırıcı politikalardan geri dönüş olup olmayacağı yönünde. Buna bizim cevabımız kurum olarak biz böyle bir geri dönüşüm beklemiyoruz en azından kısa vadede ki Cumhurbaşkanı Erdoğan balkon konuşmasında da bu yönde mevcut politikaların devam edeceği vurgusunu yaptı. Bir de yani beklememizin, böyle bir dönüş beklememizin bir nedeni de son dönemde hani mevcut sıkılaştırıcı politikalarla bile rezervlerde bir erime yaşadığımız bir süreçten geçiyoruz. Genişleyici politikalara geçilmesi bu rezerv kayıplarının daha hızlanmasına neden olabilir ve bu sürdürülebilir, yani özetle bu sürdürülebilir bir durum değil. Zaten hani genel seçimlerin ardından da eski politikalar sürdürülebilir olmadığı için ortodoks politikalara dönüldü. Dolayısıyla genişleyici politikaları şu aşamada enflasyon bu seviyelerdeyken sürdürülebilir görmediğimiz için böyle bir geri dönüş olacağını düşünmüyoruz biz. Bir diğer çok da seçimlerin öncesinde sıkça tartışılan, konuşulan konu kurlarda sert bir geçen seneki genel seçimler sonrasında olduğu gibi artış olur mu sorusu çok soruluyor. Biz burada da geçen seneki genel seçim sonrası kadar olduğu gibi bir artış beklemiyoruz. Yani bunun nedeni öncelikle geçen yıl olduğu gibi kurlarda bir düzeltme ihtiyacı yok baktığınızda. Fakat pek tabii şunu da göz ardı etmemek lazım. Bu sıkça seçimlerden önce konuşulduğu beklentiler dile getirildi. Bunun bir noktada hani şey tabiriyle kendi kendini besleyen kehanete dönüşme, kendi kendini gerçekleştiren kehanete dönüşme riski doğuruyor. Bir yandan da iç talepte geri çekilme olması gerektiğinden bahsediyoruz. Onun olmadığını ve hatta son dönemde yeniden ivmelendiğini görüyoruz. Enflasyon ilk 2 aylık gerçekleşmeler, hizmet enflasyonu, gıda enflasyonu, enerji enflasyonu orada bozulan bir görünüme işaret ediyordu. Yani dolayısıyla bunları bir araya getirdiğinizde aslında bu şeyin kendi kendini gerçekleştiren kehanete dönüşme riski oldukça güçlenmişti belki seçimlerden önce. Ama işte orada Merkez Bankası'nın attığı, seçimlerin hemen öncesinde attığı faiz artışı adımı ve bunun da 250 değil aslında 500 baz puanlık bir şekilde gelmesi, faiz artış kapısının açık bırakılmış olması ve seçimlerin sonrasında bu politikalara devam edeceği vurgusu bu ihtimali, yani sert değer artışı ihtimalini, sert kurlarda yükseliş ihtimalini bu endişeleri büyük ölçüde törpülediğini düşünüyorum. Fakat pek tabii bizim dolayısıyla hani görüşümüz şu anda yine sene başındaki öngörümüze bağlı kalmaya devam ediyoruz kur tarafında.
Bu da işte seçimlerin ardından belki bir düzeltme, dış ticaret dinamiklerini hesaba katarsak bir düzeltme olma ihtimalini görmekle birlikte biz ilerleyen süreçte yaz aylarıyla birlikte hem cari açığın desteği, cari açıkta düşmeye devam etmesini bekliyoruz. Bir de sermaye girişleri tarafında beklediğimiz güçlenmeye bağlı olarak TL'nin reel değerlenme, hani sene başından beri aslında sürdürülen strateji reel değerlenme TL'de, bunun sürdürüleceğini düşünüyoruz ve sene sonu için sene başı yaptığımız 40 gibi bir tahmin vardı dolar TL için. Ona yakın seviyelerde, bunun işte %2, 3, 6 üstü olabilir. 39-41 aralığı diyeyim. Bu seviyelerde kalmaya devam ediyor tahminimiz. Buradan işte Merkez Bankası'nın son faiz artışının ardından faiz artışları devam edecek mi yoksa burada sonlandırdı mı diye de düşünülüyor. Ki orada da benim gördüğüm hani genel algı piyasadaki genel faiz son adımla birlikte Merkez Bankası'nın bekle göre geçeceği ve faiz artışlarını sonlandırdığı şeklinde. Yani Merkez Bankası evet verilere bağlı olarak gidecek ama hani ben hala açıkçası faiz artış potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Yani bunun da nedeni talepte yavaşlama görmediğimizden bahsediyoruz. Enflasyonda atalet yaratan çok önemli bir unsur bu. Talebi öne çekme eğiliminin, stoklama eğiliminin, bu tüketici davranışlarındaki bozulmanın, fiyatlama davranışlarındaki bozulmanın enflasyonda yarattığı etkiler enflasyonda atalet yaratıyor. Yani bunları kırmak gerekiyor. Yani eğer enflasyonu biz yalnız 70'ten 40'lara değil, daha kalıcı bir şekilde 2025 ve sonrasında düşürmek istiyorsak bu bozulmayı net bir şekilde kırmak gerekiyor. Onun için de daha mevduat faizinin daha da yükselmesi, işte %60'ların kısa vadede %60'ların üstüne oturması gerekebilir diye düşünüyorum. O da ek politika faizi artışı ihtiyacı doğurabilir. Bir de rezervlerdeki erimeden bahsetmiştik. O da işte son dönemde daha da güçlendi seçimler öncesinde. Yani swap hariç bakarsak aralığın son haftasından beri böyle 29 milyar dolar gibi bir düşüş vardı ki bunun da 17 milyar doları sadece Mart'ın ilk 3 haftasında gerçekleşmişti. Dolayısıyla bu trendin de terse dönmesi elzem ve Merkez Bankası burayı takip edecektir. Yani burayı piyasanın da takip etmesi gerekiyor. O rezervlerde bir terse dönüş ya da o düşüşte bir yavaşlama en azından görmek gerekiyor. Eğer bu olmuyorsa bu da ek faiz artışı doğurabilir. Dolayısıyla ben halen ek faiz artışı olabilir diye düşünüyorum. Bu sene için faiz indirim beklentileri de konuşuluyor aslında. Ben de bunun faiz artışı yanında faiz indirimi de mümkün olabileceğini düşünüyorum ama bu işte daha çok bu ek sıkılaşma olması Senenin son çeyreğinde ya da Kasım Aralık ayları gibi sınırlı faiz indirimlerine kapı açabilir. Ama bu neden işte hem faiz bazı yükseleceğinden dolayı hem de bu daha sıkı bir para politikası talepteki o beklenen enflasyon için olması gereken yavaşlamayı getirebileceği için. Dolayısıyla faiz indirimleri için öncelikle bu biraz önce söylediğim o talepteki kırılma ve fiyatlama davranışlarındaki bozulma, talebi öne çekme eğilimindeki kırılma, bunları görmek gerekecek. Bir de son olarak işte zaten bunlar olursa ancak işte enflasyonda Merkez Bankası'nın bize çizdiği bir yönlendirme vardı biliyorsunuz piyasaya. Aylık enflasyonun ya da mevsimsellikten arındırdıktan sonra 1,5-2'lere gerilemesi gerektiğini söylüyordu. Bunu da görmek gerekecek faiz indirimlerinin olması için.